Evet. Sevgili arkadaşlar kolay gelsin, merhabalar. Şimdi dün yorumlar kısmına bir arkadaşımız cümlenin ögeleri anlatabilir misiniz hocam demiş. Tabii ki anlatırım. Tabii ki siz isteyin, ben bir kez daha anlatayım. Ancak şunu söylemek istiyorum. Evet, başlığı yazıyorum. Başlığımız cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri. Şimdi Türkçe'de bu başlığa gelebilmen için, yani bu başlıkta sıkıntı yaşamaman için bazı kavramları, bazı bilgileri oturtmuş olman gerekiyor. Bunlar nelerdir? İsim tamlamasını bilmen gerekiyor. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması, sıfat tamlamasını bilmen gerekiyor. Sonra birleşik fiil bilmen gerekiyor, deyim bilmen gerekiyor. Şimdi eğer ki sizlerin isim tamlamasında sıkıntınız varsa, sıfat tamlamasında sıkıntınız varsa cümlenin ögelerinde sıkıntınız artıyor. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Sizler eğer ki bilmeyen bir öğrenciysen, yani orada sıkıntın varsa, isim tamlamasına, sıfat tamlamasına sıkıntın varsa tamlamayı parçalıyorsunuz sevgili arkadaşım. Tamlamalar parçalanmaz. Yani şu konunun, cümlenin ögelerinin en temel bilgisi nedir biliyor musunuz? Tamlama bilecek. Aslında ÖSYM sana bir taşla 2-3 kuş vurduruyor. Ne yapıyor biliyor musun? Bir cümlenin ögeleri sorusu soruyor. Konuşamadım. Cümlenin ögelerinden bir soru soruyor. İçine isim tamlamalarını koyuyor. Yani bakalım bu öğrenci isim tamlamasını, sıfat tamlamasını biliyor mu, bilmiyor mu? Çünkü isim tamlaması, sıfat tamlaması bilmeyen öğrenci bu başlığı yanlış yapıyor. Çok uzattım. Hemen sizlere verebileceğim ufak ufak bilgileri veriyorum. Tamam mı? Ha, isim tamlamasında sıkıntın varsa ya da sıfat tamlamasında sıkıntın varsa sana tavsiyem oynatma listesinden hızlıca hızlıca benim isim tamlaması, sıfat tamlaması videolarımı izle. Orayı izlersen, sonrasında gelip benden bir kez daha cümlenin ögelerini dinlersen inan hiç sorunun kalmayacak. Tamam mı? İsim tamlaması, sıfat tamlamaları bitecek. Sonrasında geleceksin, ögeleri dinleyeceksin. Ben sana şimdi ufacık hatırlatmalarla, ufacık tamlama hatırlatmalarıyla ögeler anlatmaya başlıyorum. Ne dedim?
Tamlamalar parçalanmaz dedim değil mi? Tamlamalar parçalanmaz. Tamlama dedim. Tamlama diyorsam isim tamlaması, sıfat tamlaması aklına gelecek. Hadi şimdi başlayalım. Öncelikle isim tamlaması hatırlatalım sana. İsim tamlaması. İsim tamlamalarında belirtili isim tamlaması çok kolay bir tamlamadır. Belirtili isim tamlaması nasıl olur? ÖSYM'de çok sever tamlamaları bu arada. Onu da hemen söyleyeyim. İlk kelimemizin adı tamlayandır. İkinci kelimemizin adı tamlanandır. Belirtili isim tamlamasını bulmak için şu ikinci kelimeye neyin ya da kimin sorusu sorulur. Bu iki sorudan birini sorduğunuzda yanıt aldığınız tamlama nasıl bir tamlamadır? Belirtili ad tamlamasıdır. İkinci kelimeye yani tamlanana neyin ya da kimin sorusu sorulduğunda yanıt aldığımız tamlamanın adı belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasında tamlayan da ek alır, tamlanan da ek alır. Bu ekler aynı zamanda çekim ekidir. Tamlayanın almış olduğu ekin adı üzerinde tamlayan ekidir. Tamlananın almış olduğu ek, evet adı üzerinde tamlanan eki diyebilirsin ama çok önemli bir şey bilmen gerekiyor. Bu ek, tamlanan eki aynı zamanda, çok önemli bir bilgi bu söyleyeceğim şey. Bu ek aynı zamanda her zaman iyelik ekidir. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. Bir parçada 5 tane isim tamlaması mı var? O zaman diyeceksin ki en az 5 tane de iyelik eki vardır. Bu ek her zaman iyelik ekidir. Belirtili isim tamlamalarındaki tamlanan eki iyelik ekidir. Sakın unutmayın. Sorunun cevabı. Neyin cevabı? Sorunun cevabı. İkinci kelimeye ne yaptım? Neyin sorusunu sordum. Neyin cevabı? Sorunun cevabı. Şu ek tamlayan ekidir. Şurası da iyelik ekidir. Belirtili bir ad tamlamasıdır. Benim kararım. Benim kararım. Kimin kararı? Benim kararım. Şurası tamlayan ekidir. Şurası iyelik ekidir. Bu da yine belirtili bir isim tamlaması. Sevgili arkadaşım, tamlayan eki, bunlar da iyelik eki. Peki anladın mı şuraya neden ek ek yazdığımı? Arkadaşım isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan eki sabit bir ek değildir.
O ek şekil olarak değişir. Sakın ola. Ben hocam belirtili isim tamlamasında ın, in, ı, i arıyorum. Nasıl yani? Hani kapının kolu diye öğrenmiştik ya. Ya arkadaşım zaten olayın patlak noktası orası. Ya sil onu kafandan, sabit bir ek yok. Tamam mı? Sakın öyle ın, in, ı, i falan değil. Öyle olsaydı ben mal mıyım buraya ek yazacağım? Ben oraya ın, in, ı, i yazar geçerdim. Bak oraya ek dedim. O ek değişebiliyor yani. Anlaşıldı mı? Unutmayın. Sorunun cevabı benim kararım. Neymiş bunlar? Belirtili isim tamlaması. Şu an size isim tamlamaları anlatmıyorum. O yüzden uzun uzun anlatacak değilim. Sadece hatırlatma yapıyorum. Tamam mı? Diyorum ki cümlenin ögelerinde isim tamlamaları parçalanmaz. Hangisini gösterdim? Belirtiliği gösterdim. Peki belirtisiz isim tamlaması nasıl oluyor? Yine ilk kelimemiz tamlayan, ikinci kelimemiz tamlanan. Bu sefer ikinci kelimeye ne sorusu soruyoruz. Ne? Yanıt aldığımız tamlamanın adına belirtisiz ad tamlaması diyoruz. Belirtisiz ad tamlamalarında tamlayan eki yok. Tamlayan eki yok. Burası ekini almaya devam ediyor. Tamlanan eki ne ekiydi her zaman? İyelik. O zaman belirtisiz isim tamlaması olan her yerde ne var? Yine iyelik eki var. Unutma sakın. Buraya dedim ki sınav sabahı. Ne sabahı? Sınav sabahı. Ne bu? Belirtisiz isim tamlaması. Şuradaki ı ne eki? İyelik eki. Tamam mı? Ya da diyorum ki ödev vakti. Ne vakti? Ödev vakti. Buradaki i ne eki? İyelik eki. Bu da belirtisiz isim tamlaması. Tamam mı? Bu da belirtisiz isim tamlaması. Peki iki tane isim tamlaması. İki tane isim tamlaması. En az iki tane isim tamlaması zincir oluşturursa buna ne diyeceğiz? Adı üzerinde zincirleme isim tamlaması diyeceğiz. Çeşidinin hiçbir önemi yok. Ne demek istedim? İkisi de belirtili isim tamlaması olabilir. Ya da ikisi de belirtisiz isim tamlaması olabilir. Ya da bir belirtili bir belirtisiz olabilir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? En az iki tane isim tamlaması zincir oluşturduğunda bunun adına da zincirleme isim tamlaması diyorsunuz. Hemen şu tahtayı temizliyorum. Şimdi iyi dinleyin bakalım.
Bakın şimdi. Fuzuli divan edebiyatının şairlerindendir. Bu cümleyi bana yazmış. Demiş ki bana ögelerini bul. Arkadaşlar bana cümlenin ögeleri sorulduğunda ben böyle hızlıca acaba içinde tamlama var mı yok mu ona bakarım. Çünkü tamlamalar parçalanmaz. Benim ilk işim bu. Tamlama. Şimdi ben kalkıp da şairlerindendir yüklem diyemem. Peki neden? Ne edebiyatı? Divan edebiyatı. Divan edebiyatı belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Ne edebiyatı? Divan edebiyatı. Bu arada divan edebiyatı, halk edebiyatı bunlar küçük yazılıyor. Edebiyatları küçük yazıyoruz, unutmayın. Tanzimat edebiyatı derken Tanzimat'ın T'si büyük, edebiyat yine küçük. Servet-i Fünun edebiyatı derken Servet-i Fünun'un S'si büyük, edebiyatlar yine küçük. Dönemle edebiyatı birleştirirsen edebiyatı büyük yazacaksın. Nasıl yani? Hani Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı dersen orada edebiyatı büyük yazacaksın. Onun dışında edebiyatlar küçük. Hatta divan edebiyatı, halk edebiyatı, milli edebiyat dediğimizde iki kelimenin de baş harfleri küçük. Unutma. Divan edebiyatı. Bu ek ne eki? İyelik eki. Çünkü burası belirtisiz bir isim tamlaması. Ne edebiyatı? Divan edebiyatı. Peki edebiyatının şairleri derken neyin şairleri? Divan edebiyatının şairleri, onun şairleri. Peki şuradakiler çoğul eki, şuradaki i de iyelik mi? Peki divan edebiyatının şairleri deyince bir de belirtili oluşturduk mu? İki isim tamlaması şu an zinciri oluşturdu mu? Oluşturdu. O zaman burası zincirleme isim tamlamasıdır, parçalanmaz. Divan edebiyatının şairlerindendir. Yüklem diyeceksiniz. Tamam mı? Onlar serüven romanlarını meraklı okuyucusuydu. Okuyucusuydu yüklem diyemezsin. Çünkü orada bir tamlama söz konusu. Sevgili arkadaşım, ne romanları? Serüven romanları. Belirtisiz bir isim tamlaması mı? Evet. Serüven romanları deyince şuradaki ı iyelik eki mi? Evet. Peki serüven romanlarını Okuyucusu. Neyin okuyucusu? Serüven romanlarının okuyucusu. Bir belirtili var mı? Var. Bir belirtisiz bir belirtili zincir oluşturmuş mu? E peki hocam meraklı ne? Meraklı araya giren bir sıfat. Şimdi sevgili arkadaşım, nasıl okuyucu? Meraklı okuyucu. Bu da sıfattır. Hocam bir tane isim tamlamasıyla sıfatı birleştirsek, ama bak bir tane isim tamlaması olacak. Bir tane isim tamlaması mesela arasına sıfat getirsek ya da o sıfatı başa getirsek, bu zincirleme isim tamlaması olur mu? Çalıştır saksıyı, sence olur mu? Adı üzerine bak, zincirleme isim tamlaması diyorsun ve diyorsun ki hocam bir tane isim tamlaması var, araya sıfat girmiş. Olmaz. Olmaz. Zincirleme isim tamlaması olabilmesi için en az iki tane isim tamlaması olması gerekiyor. Anlaşıldı mı? Yani mesela şöyle desek, romanların meraklı okuyucusu desek, sadece bak serüven değil, romanların meraklı okuyucusu desek zincirleme isim tamlaması olmaz. Çünkü orada romanların okuyucusu belirtili isim tamlaması, meraklı araya girmiş sıfattır. Biz böyle tamlamalara zincirleme demiyoruz asla. Hani desek desek karma tamlama falan deriz. Unutmayın sakın. O zaman serüven romanlarının okuyucusu deyince şurada da bir belirtili yakaladık. Parçalamayacağız. Sadece okuyucusuydu yüklem diyemeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Serüven romanlarının meraklı okuyucusuydu yüklem diyeceğiz. Tamam mı sevgili arkadaşım? Şimdi yine tahtamızı temizleyelim. Peki sıfat tamlamasını nasıl buluyoruz? Hemen onu da hatırlatayım sana. Hemen onu da hatırlatayım. Sıfat bir diğer adı ön addır. Yani sıfat nerede yer alır? İsmin önünde yer alır. Sıfatlar iki ana kola ayrılır. İki tane ana kola. Nasıldır? Niteleme sıfatı vardır. Niteleme sıfatını hemen söyleyeyim nasıl olduğunu. İsim. Bir kelime sonuna makmek ekini alamıyorsa ona isim diyeceksin. İsme nasıl sorusu sorulduğunda yanıt aldığın yer niteleme sıfatıdır. Bu kadar. İsme nasıl sorusu sorulduğunda yanıt aldığın sıfat niteleme sıfatıdır. Yorgun savaşçı, sıcak hava, uzun çalışma dediğimde, tamam mı? Ya da kapalı ortam.